Irak'ın ikinci büyük kenti Musul'un ardından Türkmen kenti Telafer'i de ele geçiren Irak Şam İslam Devleti militanlarının güneye ilerleyişi sürüyor. IŞİD'in tehdidi altında bulunan başkent Bağdat'ta günlük hayat normal seyrinde ancak normal olmayan manzara ise silahlanan yüzlerce sivilin sokağa inmesi. Irak ordusuna destek veren gönüllüler Bağdat'ı IŞİD'e karşı savunmaya hazırlanıyor.
جاهزين الموصل، الرمادي، تكريت، ديالى، سامراء، أي محافظة يأمر السيد القائد، مدينة الصدر وبغداد، بكل أطياف الشعب، سنة وشيعة وأكراد ومسيح، كلها جاهزة تحت لواء السيد القائد مقتدى الصدر.
Musul, Ramadi, Tikrit, Diyala ve Samarra'yı savunmak için savaşmaya hazırız. Seyyid Mukteda es-Sadr'ın emriyle her yerde, gerekirse Bağdat'ta bile savaşırız. Tüm halk Seyyid es-Sadr'ın emrini bekliyor. Şii lider Mukteda es-Sadr IŞİD'e karşı kutsal mekanların korunmasını istemişti. Öte yandan ülkede tam bir mülteci dramı yaşanıyor. IŞİD'in işgal ettiği bölgelerden kaçan on binlerce kişi mülteci konumuna düştü.
طبعا سقط هنا هوني كل ما عندي مي على الخريطة.
Musul'dan kaçarak Kalak mülteci kampına sığınan Iraklılardan bazıları IŞİD militanlarının kendilerini hükümet güçlerinin baskısından kurtardığını ifade ediyor. Bazıları ise ordu birlikleriyle IŞİD arasında kaldıklarını belirtiyor.
بيتي وقعوا
Evim havadan ordunun uçakları tarafından, yerden de IŞİD tarafından bombalandı.
بس أنا وزوجي بيتي وقعوه بالطيارة وداعش وقعوا بيتي ورجعنا هنا لا حول ولا قوة ولا فلوس لا كل شيء غير رحمة الله.
Her şeyimi kaybettim, evim de param da gitti. Kampta kısıtlı imkanlarla hayata tutunmaya çalışan mülteciler ülkenin geleceğine dair umutsuz. Birçoğu Musul'a tekrar dönebileceğini düşünmüyor. İçlerinden biri ülkenin durumunu gözyaşları içinde Irak harap oldu sözleriyle özetliyor.